Papaya çekirdeği, sağlığa birçok fayda sağlayabilen besin öğeleri ve antioksidanlar açısından zengin bir gıdadır. İşte papaya çekirdeğinin sağlığa yararları: sindirim enzimleri içerir ve sindirim sistemini desteklemeye yardımcı olabilir. Bağışıklık sistemini güçlendiren ve enfeksiyonlara karşı koruyan besin öğeleri içerir. Anti-inflamatuar özellikleri sayesinde inflamasyonla ilişkili rahatsızlıklara karşı faydalı olabilir. Bağırsaklardaki parazitlerle mücadele etmeye yardımcı olan enzimler içerir. Antioksidanlar açısından zengin bir gıda olduğu için serbest radikallerle mücadele ederek hücre hasarını azaltabilir. Ancak, papaya çekirdeği tüketirken dikkatli olmak önemlidir. Çekirdekler sert olabilir ve yutulduğunda boğulmaya neden olabilir. Ayrıca, bazı insanlar papaya çekirdeğine alerjik olabilirler. Bu nedenle, papaya çekirdeği tüketmeden önce doktorunuza danışmanız önerilir. Nasıl kullanılır? Papaya çekirdeği tüketirken dikkatli olmak önemlidir, çünkü çekirdekler sert olabilir ve yutulduğunda boğulmaya neden olabilir. Papaya çekirdeği kullanımı için farklı yöntemler vardır. İşte bazı örnekler: doğal olarak, papaya meyvesini keserken, çekirdeklerini ayırıp doğal olarak tüketebilirsiniz. Ancak, papaya çekirdeği acı bir tat içerdiğinden, çiğnemek zor olabilir. Toz haline getirilmiş papaya çekirdeklerini kurutup öğütüp toz haline getirerek kullanabilirsiniz. Toz haline getirilmiş papaya çekirdeği, salatalar, smoothie'ler, çorbalar ve diğer yemeklere eklenebilir. Kapsül formunda, papaya çekirdeği kapsül formunda da bulunabilir. Bu yöntem, papaya çekirdeği tüketmek isteyenler için daha kolay ve güvenli bir seçenek olabilir. Her ne kadar papaya çekirdeği sağlıklı bir besin olsa da, aşırı tüketimi bazı yan etkilere neden olabilir. Aşırı tüketildiğinde mide bulantısı, kusma, ishal ve karın ağrısı gibi sindirim sorunlarına neden olabilir. Bu nedenle, papaya çekirdeği tüketirken ölçülü olmak ve doktorunuza danışmak önemlidir.